Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. İnnallaha legafurur rahim. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz yaşadığımız şu dünyada sayısız pek çok nimet vermiş insanoğluna. Kur'an-ı Kerim'de bu husus şöyle ifade edilmektedir. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız buyuruyor ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu. Bizlere sunulan nimetlerin en başında ise sağlığımız gelmektedir. Sağlık, sıhhat büyük bir nimettir. Bugünkü dersimizde, sohbetimizde sağlığı korumanın yolları üzerinde, sağlığı korumanın yolları nelerdir onları konuşmaya çalışacağım. Sağlık büyük bir nimet. Rahat, huzurlu, mutlu bir hayat geçirmenin en temel yolu sağlıktan geçmektedir. Yüce Rabbimizin bizlerden istemiş olduğu ibadetleri yerine getirebilmek için ve bizim bu dünya hayatımızı sürdürebilmemiz için sağlık önemli bir nimettir. Sağlığı, sıhhati yerinde olan bir kimse ibadetlerini tam tekmil yapabildiği gibi yine sosyal hayattaki işlerini de aynı şekliyle, aynı sıhhatte yürütebilir, devam ettirebilir. Ama sağlık nimetinin kıymetini pek çoğumuz bilmiyoruz. Sağlık nimeti elden gittikten sonra ah vah ediyoruz ama faydası olmuyor. Hani şöyle bir ifade vardır.
İnsanlar gençken, sağlıklıyken, sıhhatliyken, güçleri, kuvvetleri yerindeyken para kazanmak için sağlıklarını, sıhhatlerini, ömürlerini harcarlar. Ama yaşlandıklarında paraları olur, bu sefer sağlıkları, sıhhatleri ellerinden gitmiş olur. Bu kazanmış oldukları paraları bu sefer bu sağlık, sıhhatlerini yeniden elde edebilmek için harcarlar. Bu da bize şunu gösteriyor. İnsanoğlu işte bu sağlık nimetinin kıymetini bilmiyor, onu hoyratça harcıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu vesselam "Ni'metâni mağbûbun fîhimâ kesîrun minen nâs, es-sıhhatu vel-ferâg" buyuruyor. İki nimet vardır ki insanların çoğu bu nimetleri kullanmakta aldanmıştır. Bunlar sıhhat ve boş vakittir buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatu vesselam kıymetli kardeşlerim. Sağlıklı bir hayat sürdürebilmenin iki temel yolu vardır. Bu yollardan ilki hastalanmadan önce sağlığımızın, sıhhatimizin kıymetini bilip hasta olmamaya çalışmaktır. İkincisi ise hasta olduktan sonra tedavi olarak tekrar yeniden sağlıklı bir hayata kavuşmaktır kıymetli kardeşlerim. En önemli olanı ise sağlığımızı, sıhhatimizi kaybetmeden sağlıklı bir şekilde yaşayabilmektir. Ve Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam bize bunu şöyle haber veriyor. Şu beş şey vardır ki onların kıymetini bilin. Beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin buyuruyor. Ölüm gelmeden önce hayatın, hastalık gelmeden önce sağlığın, meşguliyet gelmeden önce boş vaktin, zamanın, ihtiyarlık gelmeden önce gençliğin, fakirlik gelmeden önce zenginliğin kıymetini bilin buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam. Hastalık gelmeden önce sağlığın kıymetini bilmemiz gerekiyor. Hasta olmamanın yollarını arayıp ona göre yaşamamız gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Sağlığı korumanın yolları nelerdir? Bir, temizliğimize dikkat edeceğiz. İki, beslenmemize dikkat edeceğiz. Üç, zararlı alışkanlıklardan vazgeçeceğiz. Zararlı alışkanlıklarla meşgul olmayacağız. Onları kendimizden uzaklaştıracağız.
Diğer bir husus ise bulaşıcı hastalıklar olan yerden, bulaşıcı hastalıklardan uzak duracağız kıymetli kardeşlerim. Yüce dinimiz temizliği yaşamın temel unsurları arasında görmüştür. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle temizlik imanın yarısı olarak ifade edilmiştir. Ayrıca yine ibadetlerde temizlik şartı aranmıştır. Namazın temel şartlarından ilki temizliktir. Kişinin gusül gerektirdiği zaman gusletmesi, beş vakit namaz, cuma namazı ve bayram namazları için abdest alması, bedeninin, elbisesinin, namaz kılacağı yerin temiz olması, pisliklerden arındırılması namazın farzlarından biridir kıymetli kardeşlerim. Yine insan uykudan uyandıktan sonra, yemekten önce sonra ellerini yıkaması, kasık ve koltuk altlarını temizlemesi, tırnaklarını kesmesi, temiz tutması, küçük abdestini büyük abdestini yaptıktan sonra yine suyla taharetlenmesi temizlik yollarındandır ve bizim sağlığımızı, sıhhatimizi koruyacak yegane unsurun başında temizlik gelmektedir. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam fıtrat beştir buyuruyor. Bunların arasında yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam sünnet olmayı, kasıkları tıraş etmeyi, koltuk altlarını tıraş etmeyi, bıyıkları kısaltmayı, tırnakları kesmeyi ifade ediyor. Yine bedenimizdeki temizliğe riayet ederken dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi de ağız ve diş temizliğidir. Müslüman her haliyle, her vaktiyle, her duruşuyla temizliğine önem verir. Çünkü ağızda aynı şekliyle vücudun sağlıklı kalabilmesinin önemli yollarından bir tanesidir. Ağız temizliği, diş temizliği. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyuruyor. Ümmetimi veya insanları zora sokmaktan endişe etmeseydim, onlara her namaz vaktinde misvakla dişlerini temizlemelerini emrederdim. Yine başka bir hadis-i şerifinde misvak kullanmak ağız temiz kalmasın, ağzın temiz kalmasına ve Rabbin razı olmasına sebeptir buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sağlıklı kalmanın birinci yolu temizliğe riayet etmektir. Yine beden sağlığımızı korumanın en temel unsurlarından bir tanesi de dengeli beslenmektir. Ne yediğimize, ne içtiğimize dikkat etmektir. Aslında Müslüman mümin bütün işlerinde dengeyi gözetir, gözetmeli. Dengeyi kaybetmemelidir. Dengeyi kaybetmemek bizim lehimize olacaktır. Allah Celle Celaluhu Bismillah. Ya beni Adem huzu zinetekum inde kulli mescidin ve kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahu azim. Ey Adem oğulları! Her mescide güzel elbiselerinizi giyerek gidin. Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah müsrifleri sevmez buyurarak yeme içmede dengeli olmamız gerekliliği üzerinde durmuş. Aşırı yemek suretiyle israf yasaklanmıştır. Ne olacak, atıverecek miyiz? Hemen yeniliversin. O da israf. Haddinden fazlasıyla yemek, içmek, o da israf kıymetli kardeşlerim. Günümüzde obezite olarak isimlendirilen şişmanlık hastalık olarak ele alınmakta. Bunun en temel sebebi ise bilinçsizce yapılan yemek tüketimidir kıymetli kardeşlerim. Müslümana yakışan her işinde dengeli olmaktır. Orta yolu tutmaktır. Yemesinde, içmesinde, oturmasında, kalkmasında, uyumasında, istirahatinde her şeyiyle dengeyi tutturmalıdır. Orta yolu tutturmaktır. Beslenmede de buna dikkat etmeliyiz. Aşırı yemekte bir israftır. Allah Celle Celaluhu bu israftan bizleri korusun, muhafaza eylesin kıymetli kardeşler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam dengeli beslenmede de ölçüyü yine bize ve haber veriyor, ölçüyü bildiriyor. Diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyuruyor. Mideyi üçe ayırın. Üçte birini yemekle, üçte birini suyla, diğer üçte birini de havayla, nefesle, nefes alıp verecek kadar şekliyle ayırın diyerekten yemek yemedeki İslami usul ve adabı da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu şekliyle bize haber veriyor değerli müminler. Diğer bir husus, sağlığa zarar veren şeylerden uzak durmak gerekir. Sağlığı korumanın temel kıstaslarından biri de hastalığa düşmemizi kolaylaştıracak zararlı şeylerden uzak durmaktır. Bizi hasta edecek, hastalığa götürecek, vücudumuzun sıhhatini, sağlığını bozacak, dengesini bozacak zararlı, kötü alışkanlıklardan uzak durmamız gerekir. Sağlığımızı korumanın bir başka yolu kıymetli kardeşlerim. Ve yüce dinimizde sağlığa zararlı olacak şeyleri haram kılmıştır. Ve bunlardan uzak durmamız için Allah Celle Celaluhu, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bizlere tavsiyelerde bulunmuştur. İçecekler içerisinde insana en zararlı olan alkollü içeceklerdir. Hangi adla, hangi tatla olursa olsun bunların hepsi haram kılınmıştır ve insanın sağlığını da, huzurunu da, hayatını da kötü yönde etkileyen her türlü alkollü içecek dinimizce haram kılınmıştır. Ve bunlar insanın sağlığına da etki eder, sağlığının bozulmasına da sebep olur. Yine diğer bir husus, gençlerimizin kıymetli kardeşlerim, çokça kandırıldığı veyahut da rağbet ettiği, ettirildiği uyuşturucu maddeler de sağlığımızı bozacak, sağlığımıza zarar verecek olan diğer hususlar. Bunlardan da uzak durmalıyız. Gençlerimizi, çocuklarımızı sağlığımıza zarar verecek, onların sağlıklarına, hayatlarına zarar verecek bu kötü alışkanlıklardan kurtarmak için, onlara düşmemeleri için elimizden gelen gayreti göstermeliyiz kıymetli kardeşlerim. Diğer bir husus, bulaşıcı hastalıklardan uzak durmak. Sağlığı korumanın diğer başka bir yolu. Bulaşıcı hastalıklardan korunmak için, bulaşıcı hastalıklara yakalanmamak için tedbirler almalıyız. Hazreti Ömer radıyallahu anh Şam bölgesine bir ziyarete çıkar. Ve akşamleyin bir yerde dinlendiklerinde o bölgedeki komutanlardan birisi gelir, Hazreti Ömer radıyallahu anh'a o bölgede veba hastalığının olduğunu haber verir. Hazreti Ömer radıyallahu anh yanındaki bulunan sahabe-i kiram efendilerimizle oraya gidip gitmeme hususunda istişarede bulunur. Ve gitmeme hususunda bir karar alır. Onların toplantılarının nihayetinde Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan şu hadisi şerifi işittiğini söyler. Bir yerde veba ve benzeri herhangi bir bulaşıcı hastalık olduğunu işittiğiniz zaman o yere girmeyiniz. Bulunduğunuz yerde böyle bulaşıcı bir hastalık varsa oradan çıkmayınız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadis-i şerifini söylüyor ve Hazreti Ömer radıyallahu anh de orada oraya girmekten vazgeçiyor ve yanındakilere diyor ki ben sabahleyin bineğime binip gerisin geri Medine'ye döneceğim, siz de hazırlığınızı ona göre yapın diyor. Bulaşıcı hastalıkların olduğu yerlerde nasıl ne şekliyle bir tavır, davranış içerisinde olacağımızı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize bu şekliyle haber veriyor kıymetli kardeşlerim. Ve bugün de dünyamız bir bulaşıcı hastalıkla mücadele ediyor. Ve her birerimize düşen pek çok görevler var. Devletimizin almış olduğu tedbirlere uyalım, riayet edelim. Dışarıya çıkarken maskemizi takalım, mesafemize dikkat edelim ve başta saymış olduğumuz hususlardan bir tanesi de temizlik. Temizliğimize riayet edelim kıymetli kardeşlerim. Kullanmış olduğumuz maskemizi, eldivenimizi gerekli yerlerdeki çöplere atalım. Sokaklara, caddelere, gelişigüzel yerlere atarak hastalığın tekrar yaygınlaşmasının önüne geçelim.
Ve bize düşen buradaki bu tedbirlere riayet etmektir. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam asırlar öncesinde bize bulaşıcı bir hastalıkla nasıl mücadele edileceğini haber veriyor. İzolasyonu, karantinayı Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam ta o zamandan haber veriyor. Ve bizler de bugün böyle bir durumla karşı karşıyayız. Üzerimize düşeni yapmakla mükellefiz kıymetli kardeşlerim. Ve geçmişte pek çok yine buna benzer veba, tifo gibi salgın hastalıklar oldu. Onlarla mücadele edildi. Ve yine diğer başka bir salgın hastalık da kıymetli kardeşlerim, ailevi ilişkilere riayet etmeksizin gayrimeşru ilişkiler içerisinde bulunmaktan, zinayla bulaşan diğer AIDS gibi, frengi gibi bir takım rahatsızlıklar da bulaşıcı hastalıklardır. Ve bunlardan da uzak durmalı mümin, Müslüman. Allah Celle Celaluhu وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَب۪يلًا. Zinaya yaklaşmayın çünkü o son derece çirkin bir iştir, kötü bir yoldur buyuruyor ayeti kerimede Rabbimiz kıymetli kardeşlerim. Saymış olduğumuz hastalığa yakalanmamak için temizlik, zararlı alışkanlıklardan uzak durma, bulaşıcı hastalıkların olduğu yerlerden uzak durma, gitme, gelmeme gibi hususlara dikkat etmemize rağmen hastalık yine bizi yakalayabilir. Hasta olduğumuz zaman ise tedavi ettirme yollarını aramalıyız. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, ey Allah'ın kulları tedavi olunuz. Çünkü Allah yarattığı bir hastalık için mutlaka bir deva ve şifa yaratmıştır buyurmaktadır. Hasta olduğumuz zaman da yine tedbirlere riayet ederek tedavi olmakta yine Müslümanın yerine getireceği bir husustur ve tedavi olduktan sonra da sağlığını tekrar yeniden kazanabilme imkanını elde etmiş olur kıymetli kardeşlerim. Beden sağlığımız gibi ruh sağlığımız da önemlidir. Onu da muhafaza etmeliyiz. Ruh sağlığımızı bozacak olan bir takım davranışlardan da uzak durmalıyız. Ruh sağlığını korumanın yolu yöntemi nedir? Allah'a iman, tevekkül, teslimiyet, sabır ve duadır kıymetli kardeşlerim. Hastalıklar zamanında da hastalığa düçar olan kimseler de Allah'a dua ederek, Allah Celle Celaluhu'ndan yardım isteyerek, Allah Celle Celaluhu'ndan şifa isteyerek bu hastalıktan kurtulmak için Allah'a yalvarmalıyız. Allah'a yalvarmalı insan. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz ruh sağlığını korumak için de Biraz önce ifade etmiş olduğum hususları, tedbirleri ele almış. Allah'a iman, tevekkül, başımıza gelen olaylara sabretmek ve dua ile Allah Celle Celaluhu'ndan yardım istemek kıymetli kardeşlerim. Değerli müminler, şu dünya hayatı imtihan dünyası ve bizler buraya imtihan için gönderildik. Bazen nimetlerin bize çokça verilmesiyle imtihana tabi tutulmaktayız. Bazen de nimetlerin eksiltilmesiyle imtihana tabi tutulmaktayız. Nitekim Yüce Mevla Kur'an-ı Kerim'de وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar, ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele. Bize verilen nimetlerin en önemlilerinden biri olan sıhhatimizi, sağlığımızı elimizden geldiği kadar korumaya özen göstermeliyiz. Hastalandığımız zaman tedavi olmak için doktorlara başvurmalı ve neticesini de Yüce Rabbimize bırakmalıyız. Sohbetimizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi şerifiyle noktalayalım. Müminin durumu gıpta ve hayranlığa değer. Çünkü her hali kendisi için bir hayır sebebidir. Böylesi bir özellik sadece müminde vardır. Sevinecek olsa şükreder. Bu onun için hayır olur. Başına bir bela gelecek olsa sabreder. Bu da onun için hayır olur buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Rabbimiz sağlığımızı bozacak fiillerden cümlemizi uzak eylesin. Sağlığı bozulmuş, hasta olan kardeşlerimize Rabbim hayırlı şifalar, dertli olan kardeşlerimize devalar ihsan eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.